Petroturk T V'den herkese merhaba, ben Beyza Erdoğan, sektörden haberlerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, elektrikli araç üreticisi Çinli B Y D Yönetim Kurulu'nu Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde kabul etti. Kabulün ardından Çinli B Y D firmasıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı arasında Türkiye'de yatırım yapmasına yönelik anlaşma imzalandı. Yapılan anlaşma çerçevesinde B Y D'nin Türkiye'de yaklaşık bir milyar dolar yatırımla yıllık yüz elli bin araç kapasiteli elektrikli ve şarj edilebilir hibrit otomobil üretim tesisiyle sürdürülebilir mobilite teknolojilerine yönelik Ar-Ge merkezi kurması öngörülüyor. iki bin yirmi altı sonunda üretime başlaması hedeflenen tesiste beş bin kişiye kadar doğrudan istihdam sağlanması planlanıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu yollara akıllı ulaşım sistemlerinin kurulacağını duyurdu. İlk etapta Karayolları Genel Müdürlüğü'ne bağlı Ankara, Antalya ve İstanbul Bölge Müdürlüğü'ndeki otoyol kontrol merkezlerinde kooperatif ve akıllı ulaşım sistemlerine yönelik merkezi yazılım platformu yapılacağını bildiren Uraloğlu, akıllı ulaşım sistemi mimarisinde veri akışının ise TürkSat uyduları ile desteklenerek kesintisiz hale getirileceğinin altını çizdi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Ar-Ge Merkezi'nin derin öğrenme süreçleriyle fosil tanıma yönetimi isimli patent başvurusunun Türk Patent tarafından tescillendiğini açıkladı. Öte yandan bu patentin Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın uluslararası anlamda da kabul gören ilk patenti olma özelliği taşıdığı bildirildi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, gelecek yılbaşından itibaren vergi mükelleflerine ait ticari araçlar için yürürlüğe girecek Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi ile sekiz milyon aracın yedi yüz on üç milyar liralık akaryakıt tüketiminin dijital olarak takip edileceğini belirtti. Bakan Şimşek, Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi'nin devreye girmesiyle elle plaka girişi ve usulsüz akaryakıt fişi düzenlemesi engellenerek akaryakıt istasyonlarındaki vergi kaybının önlenmesi için önemli bir adım atılacağını açıkladı. Enerji Verimliliği iki bin otuz Stratejisi ve ikinci Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı kapsamında on stratejik amaç ve altmış bir eylem planlandığını belirten Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, genel aydınlatmada enerji verimliliğinin artırılması eylemi kapsamında iki bin otuz yılına kadar bir nokta iki milyon sokak lambasını verimli hale getirerek her yıl yedi yüz yirmi milyon liralık tasarruf sağlanacağını söyledi. Bakanlığın elektrik üretim, iletim ve dağıtımında kayıpları azaltmak amacı doğrultusunda bugüne kadar genel aydınlatma sistemine yüz kırk bin L E D armatür eklediği ve bu sayede bir Temmuz itibarıyla seksen iki milyon liralık tasarruf sağlandığı açıklandı. Ulaştırma alanında düzenlemeler için kanun teklifi T B M M Genel Kurulu'nda kabul edildi. Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren kanuna göre yük veya yolcu eleçleme amacıyla limanlara gelen Veya limanlardan ayrılan ticari gemilerin saldıkları sera gazı emisyonlarının karşılığı olarak bedel alınacak. Alınacak bedeller doğrulanan sera gazı emisyonlarıyla Avrupa Birliği Emisyon Ticaret Sistemi güncel karbon fiyatı temel alınarak belirlenecek ve bu bedel her yıl bir sonraki yılın Eylül ayı sonuna kadar bir önceki yılın toplam bedeli olarak ödenecek. Haftanın gündeminden önemli başlıkları aktardık. Enerji sektöründen bilgi almak için Enerjinin Haber Merkezi Petroturk T V'yi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.